Önümde gördüğünüz bu kaynaklarla TYT Türkçe'de 40'ta 40 yapıyoruz. Arkadaşlar kolay, orta, zor seviye olarak tüm kaynakları sizin için burada inceleyeceğim. Ve videonun sonunda size özel taktikler vereceğim. Türkçe anlamında 40'ta 40 yapmak için nasıl ilerlememiz gerekiyor? Kısaca bunlardan bahsediyor olacağım. Videoyu kesmeden detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar ilk başlangıç kaynağımız ENS Yayınları. ENS Yayınları başlangıç düzeyinde olan, daha önce herhangi bir çalışma yapmamış bir öğrenci için kullanabileceği ilk kaynaklardan biridir. Bu konuda ilk başlayan öğrencilere tavsiye ederim. İkinci kaynağımız Hız ve Renk. Arkadaşlar başlangıç düzeyinde olan öğrenciler genellikle Hız ve Renk'ten başlar. Çünkü ana dilimiz Türkçe olduğu için bu alanda genellikle orta düzey bir seviyede oluyoruz. Başlangıçta olsak, hiç daha önce bir çalışma yapmasak da. Bu yüzden Hız ve Renk'i bu konuda tavsiye edebilirim. İlk başlayacağınız kaynaklardan birisi kesinlikle Hız ve Renk olabilir. ENS'den bir tık daha önde tutuyorum. Siz de başlarken Hız ve Renk'i tercih edebilirsiniz. Orta seviyeye geçiş yapıyoruz. 3, 4, 5. Arkadaşlar 3, 4, 5 de orta seviye olarak çok mükemmel bir kaynaktır. Kesinlikle alabilirsiniz. Tavsiye ederim. İçerisindeki sorular yeni nesil sorularla birlikte soru çözüm hızınız vesaire bunlarda ciddi bir şekilde fark yaratacak bir kaynak. O yüzden sizlere de 3, 4, 5'i orta seviye olarak tavsiye ediyorum. Orta seviyenin son kaynağı Bilgi Sarmal. Arkadaşlar Bilgi Sarmal son zamanlarda soru kalitesini inanılmaz arttırmış bir yayın evi. Bundan dolayı kesinlikle Bilgi Sarmal'ı ortanın bir tık üstü olarak nitelendirebiliriz. Güzel bir kaynaktır. Orta seviyenin bir tık üstünde hisseden öğrencilerin tercih edebileceği kaynaklardan biridir. Bizler de bu alanda kesinlikle Bilgi Sarmal'ı ortanın bir tık üstü olarak tavsiye ediyoruz. Ve fiyat performans bir kaynaktır. Zor kaynakların arasından ilk tercihimiz Apotemi. Arkadaşlar Apotemi zaten bildiğiniz üzere her alanda çok iyi sorular çıkartan ve çok kaliteli sorular barındıran bir yayın evi. Açıkçası netleriniz 30 üstü ise zor seviyedeki kaynaklardan birini tavsiye ederiz. Limit yayınlarıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar Limit yayınları Türkçe alanında çok ciddi iş çıkartıyor. Bu yüzden açıkçası koçluk alanı öğrencilerimize çözdürdüğümüz genellikle Türkçe alandaki kaynaklardan biridir Limit. Bu alanda sizlere de Limit'i tavsiye edeceğim. Zor kısmı için kesinlikle önerdiğim kaynaklardan birisi. Sizler de Limit'i alarak eksik olduğunuz tarafları kapatarak netlerinizi maksimum düzeylere getirebilirsiniz. Tavsiye ettiğim kaynaklardan biridir. Ve zor seviyenin son kaynağı Ulti Yayınları. Arkadaşlar Ulti Yayınları Türkçe alanında gerçekten çok iyi. Gerçekten kafayı bir tık kırdım. Türkçeyi eksiksiz bir şekilde tamamlayacağım diyen öğrenciler tercih edebilir. Ulti güzel bir yayındır ama açıkçası orta seviye bir öğrenci kesinlikle tercih etmemeli. 30-35 üstü net yapan öğrencilerin tercih edebileceği eksik konu çalışması için kaynaklardan biridir. Kesinlikle bizler de bu alanda 30-35 üstü net yapan öğrencilere Ulti Yayınlarını tavsiye ederiz. Arkadaşlar şimdi taktiklerime geçeyim. Vereceğim taktikleri kesinlikle Türkçe için uygulayın. Öncelikle çok fazla kaynak almayın. Arkadaşlar Türkçe'de iki kaynak alın. İki kaynak yeterlidir. Başlangıç, orta, diğeri ileri seviye olarak bunları nitelendirebilirsiniz. Başlangıç düzeyindeki kaynakları çözdükten sonra arkadaşlar hemen branş denemelerine geçin. Paragraf çözerek, dil bilgisi çözerek, yani Türkçe çözerek netlerinizi arttırmanız mümkün değil. Süre geliştirmeniz mümkün değil. Branş denemelerine odaklanarak süre arttırabilirsiniz. Bol bol günlük olarak branş denemesi çözün. Yani günlük 4-5 test, paragraf çözmeyin. Bunun yerine branş denemesi çözerseniz 1. Genel tekrar yaparsınız. 2. Pratik yaparak süre kazanırsınız.
3. Eksiklerinizi görüp tespit edersiniz. Arkadaşlar bak bunlar çok önemli. Branş denemesi yaparak eksiklerinize odaklanmanız lazım. Genel tekrar yapmanız lazım ve pratik yaparak hız kazanmanız lazım. Ve eksiklerinizi buldukça zor kaynaklardan eksiklerinizi kapatmanız lazım. Arkadaşlar süreç içerisinde bunu yaparsınız 1. Sürelerinizi 30 dakikanın altına düşürebilirsiniz. Eksiklerinizi kapatırsınız. Hata oranlarınız da düşüyor olacak ve ortalama netleriniz 35 üstü olacak. Bunları kesinlikle uygulayın. Sürecinizde Türkçeyi arka planda bırakabilirsiniz. Artık netleriniz maksimum düzeylere gelmiş olacak. Arkadaşlar TYT'nin diğer dersleri için de aynı şekilde içeriklerimiz bulunuyor. Onları da detaylı bir şekilde inceleyerek sürecinizi güzel bir şekilde ilerletebilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar.